Sağlık Bakanı Ali Pilli, Lefkoşa Doktor Burhan Nalbantoğlu Hastanesi'nde yenilenen bölümlerde incelemelerde bulundu.
Sayın Başbakanım.
Hastanenin bazı bölümlerinde yapılan yeniliklere katkı koyan ülkemizin önemli iş insanları Halil Falyalı ve Özge Falyalı'ya katkıları için teşekkür eden Sağlık Bakanı Ali Pilli, katkılardan dolayı Özge Falyalı'ya teşekkür plaketi sunarak şunları kaydetti.
Şimdi burası sağlık raporlarının verildiği bir yerdi. Yangından önce burası biraz düzgün değildi falan. Yangın oldu. Yangından sonra biz biliyorsun tüm hastaneyi bir şekilde tadilata aldık ve çok güzel dolaşıyoruz. Deminden beri dolaşıyoruz. Bayağı her şey tamir edilmiş, her şey boyanmış, her şey çok güzel bir duruma gelmiş tüm hastane. Bugüne kadar herhalde bu 74-78'den beri yapıldığı günden beri bu hastane bu kadar tadilat görmemişti. Başhekim öyle değil mi? Öyledir. Dolayısıyla bizim zaten başlangıçta hedefimiz sağlık altyapısını geldiğimiz günden beri sağlık altyapısını daha ileri götürmekti. Hedefimiz buydu. Bu sağlıktaki altyapının eksiklikleri zaten biliyorduk. Çünkü sağlık içerisinde gelmiş bir kişiydim ben de ayrıca. Ve yavaş yavaş hedeflerimize ulaşmaya çalışıyoruz ve ulaşacağız. Ama bu arada tabii ki bu sağlığın daha ileriye gitmesi için sadece hükümetin değil, devletin değil, tüm kurum ve kuruluşların, kişilerin hep beraber el ele bu işi götürmektir. İşte bu dönemde özellikle Covid döneminde de Falyalı ailesi bize çok katkılarda bulunmuştur. Gerek ilaç yönünden, gerek diğer Covid-19'daki ihtiyaçlarımız yönünde her zaman yanımızda olmuştur. Kendi isteğiyle yanımızda olmuştur. Yani hiçbir zaman biz çağırmadan kendisi bize bayağı faydalı destek vermiştir. Dolayısıyla kendilerine, eşi burada, kendilerine eşinin huzurunda burada çok teşekkür ederim. Sizlere, Falyalı ailesine çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Hem kendi adıma, hem bakanlığım adına, hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti.
Biz teşekkür ederiz.
Burası biraz anlatayım işte. Başhekimimiz anlattı burayı. Ben de biliyorum zaten bu. Bir iki odaydı burası. Tamamen buranın yapılmasında, işte arkada yardımcı odalar da vardır. Buranın tüm yapılmasında katkısı olmuştur. Bayağı da güzel bir yer olmuştu. Asfalt alan olmuştu falan. Yani çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Özge Falyalı düzenlenen törende yaptığı konuşmada devletimize ve ülkemize yaptıkları katkıların devam edeceğini açıkladı.
Biz dahiliye bölümümüzde yangının çıktığı ilk gün Hasan Bey'le direkt doğrudan temasa geçtik. Hastane için ne yapabiliriz dedik. Çünkü burası hepimizin geldiği bir yer ve tüm adamızın, tüm halkımızın kullandığı bir yer.
Ve Allah korusun başımıza kötü bir şey geldiği zaman ilk kapısını çalacağımız bölgelerden bir tanesi. O yüzden bir ülkenin refahı yaşadığı yerlerle belli olur ve ben adamızda hastanemiz için elimizden gelen her şeyi yapacağımızı söylüyorum elimizden geldiğince. Bugün de Sayın Doktor Tayfun Beyatlı ile görüştük. Onunla da ortopedi bölümünde bir mutfak bölümü yapılmış. Oraya da destek vereceğiz ve bu desteklerimiz devam edecek. Çünkü devletimize yapılan yatırım halkımıza yatırımdır ve tüm halkımız bundan yararlanabilir. Bence en güzel yatırım tek bu dönemde, özellikle Covid döneminde tek yürek olarak büyük icraatlar yapmaktır ve toplum sağlığı bizim geleceğimizdir. Çocuklarımız olsun, biz olsun, ne kadar aydın insanlar bir araya gelirse o kadar güzel şeyler olacağına inanıyorum. Teşekkür ederim.
Evet.
Çok teşekkür ederim Sayın Bakanım.
Evet, bu arada tabii Özge Hanım'ın dediği gibi sağlığa yapılan tüm katkılar sağlığa geri olarak dönür, halka dönmektedir. Dolayısıyla tüm kurum ve kuruluşlarımız özellikle bu Covid dönemi ve yangından sonra 74 öncesi ruh, yani yardımlaşma ruhu bu halkımıza vardır. Onlar ortaya çıktı. Halkımızla beraber bu daha daha ileri gideceğiz. Bugünün anlamını belirteceğim. Bir size bir hatıra olarak bir vereyim.
Çok teşekkür ederim. Çok mutlu olduk. Çok çok onur duyduk. Çok teşekkür ederim Sayın Bakanım.
Ali Pilli'ye hastane ziyareti sırasında Başbakan Ersin Tatar da eşlik etti ve yenilenen bölümlerde incelemelerde bulundu.
Müdahale olduğu için bugün taşıma, akşam taşınma işlemlerini gerçekleştirdik. Biraz şeyimiz var ama buraya yerleştik. Hastalarımız burada müdahale olacak. Müdahaleden sonra arkada da dinlendirme bölümü olacak.
Tatar, Nalbantoğlu'ndaki incelemelerin ardından sağlık çalışanlarına özverilerinden dolayı teşekkür ederek şunları söyledi.
Büyük bir başarıya imza attık. Bugün gelinen aşamada hadiseler belli, vakalar belli. İnşallah böyle devam edecek. Dünyada bu korona olayının nelere mal olduğunu herkes biliyor. Ülkemizde büyük bir başarı ortaya çıkmıştır. Sizlerin buradaki katkısı çok büyüktür. Hem sizlerin hem sağlık çalışanlarımızın hem halkımızın duyarlılığı. Dolayısıyla bu başarı hepimizin gurur kaynağıdır. Bir kez daha emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Esas olan tabii yavaş yavaş bu normalleşme sürecini devam ettirebilmek. Dün de hükümetimizin aldığı bir karar vardır. İngiltere'den gelecek olan insanlarımızın ve diğer vatandaşların 7 gün karantinada kalmadan kendi evlerinde ikamet etmek suretiyle 7 gün, tabii PCR testlerinin yapılmasından sonra 7 gün otelde değil ancak kendi evlerinde de kalabilecekleri yönünde bir karar üretilmiştir. Dolayısıyla İngiltere'den gelecek olan insanlarımız daha rahatlıkla gelip ama 7 gün kendi evlerinde kalacaklardır. Çünkü halkımızı korumak durumundayız.
Neden? Neticede İngiltere'de de bu korona olayı devam etmektedir. Orada da tedbirler vardır. Ama biz kendi insanlarımızı buraya gelmelerini istiyoruz. Onun için böyle bir karar ettik. Zaten basında da paylaşılmıştır. İngiltere'de de duyurulmuştur. Böyle bir gelişme de olmuştur. Dolayısıyla sürekli olarak bu pandemiyi iyi izliyoruz. Yeni yeni kararlar da zaman zaman üretilmiştir. Neden? Çünkü gelişmelere bağlı olarak esas itibariyle buranın halkını korumak, kendi halkımızı korumak ama aynı zamanda da ekonominin eski noktasına gelebilmek için normalleşme sürecinin gelişmelere bağlı olarak yeniden düzenlenmesi. Dün de böyle bir adım atılmıştı. Bunu kamuoyuyla bir kez daha paylaşmak istedim. Teşekkür ederim.
Tatar, hastaneye gelen vatandaşlarla ilgilenmeyi de ihmal etmedi ve sorularını dinledi.
En iyi, bizim doktorlarımız en iyileri.
Yoksuzluk var, hastalık var, her şey.
Nerede oturur sen?
Ne yok ya?
Nerede oturur?
Tepe başında.
Tepe başında ha.
2 milyar yardım alıyorum, çocuk mu okutuyorum, boğazına mı vereceğim, doktor parası.